Alttaki bilgimiz bizim için önemli. Birinci direk, ikinci ve üçüncü direğe eşit uzaklıkta olduğuna göre demişiz. O zaman aslında elimizde bir ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü birinci, ikinci direk arası mesafeyi şöyle çift çizgiyle gösterirsek birinci, üçüncü direk arası mesafede çift çizgiyle gösterilmiş olur. Bu da bize ikizkenar bir üçgen verecektir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Birazdan bunu kullanmış olacağız. Bunun dışında burada bize verilen gölgeler birbirine paralelmiş. Hemen gölgeleri daha rahat yorum yapmak adına şöyle maviyle belli etmek istiyorum. Birinci direğin oradaki gölgeyi şöyle çizdiğimizi düşünelim. İkinci direğin oradaki gölgeyi de çizelim. Onu da şöyle oluşturduğumuzu düşünelim. Yine maviyle çiziyorum. Üçüncü direğin oradaki gölgemizi de şu şekilde almak istiyorum arkadaşlar. Bunların paralelliğinden birazdan faydalanmış olacağız. Şöyle mavi oklarımızla paralelliğimizi göstermiş olalım. Burada bir de ben birinci direk ve ikinci direği bir doğru ile birleştirmek istiyorum. Şöyle kırmızıyla bunu çizdiğimizi düşünelim. Sağ tarafa doğru şöyle gelelim. Şöyle devam ettirdiğimizi düşünelim. Bunun dışında bir de birinci ile üçüncüyü birleştirmek istiyorum. Onu da şöyle pembeyle yaptığımızı düşünelim. Pembeyi çiziyorum. Birinciden kaçıncıya geldik? Şöyle üçüncüye. Burayı şöyle devam ettirdiğimizi düşünelim. Şimdi ben burada şunları kullanacağım. Yöndeş açıları kullanacağım. Mesela elimizde şöyle bir doğru olsun. Bu doğruyu kesen birbirine paralel iki tane daha doğru olsun. İşte burada mavi ve kırmızı doğrular arasında oluşturduğumuz açılar birbirine eşit gelecektir. Şuradaki açımızı alfa aldığımızda bununla aynı yöne bakan diğer şu açımızda ne olarak gelmiş olur? Alfa olarak gelmiş olur. Yine alfanın şu diğer tarafı da alfa. Bununla aynı yöne bakan şu diğer açımızda yöndeş açılardan alfa olarak gelecektir. Burada bundan faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Mesela biz burada şuna odaklanabiliriz. Mesela birinci ve ikinci direğin bulunduğu yerlere odaklanalım. Mavi ve kırmızı doğrular arasında kalan burada 72 derecelik bir açımız var. O zaman diğer tarafta da mavi ile kırmızı arasında kalan şurada 72 derecelik bir açı gelecektir. Bunun 10 derecesi o sağ taraftaki minik açıdır. O zaman 72 eksi 10'dan üçgenin içinde kalan şu açının da 62 derece olduğunu söyleyebiliriz. Az önce birinci, ikinci ve üçüncü direğin olduğu yerlerle bir üçgen oluşturmuştuk. O ikizkenar üçgen demiştik. İşte bunun ikiz olan açılarından biri 62 derece olarak gelmiştir. O zaman şuradaki açımızın tamamı da kaç derece olarak gelecektir? 62 derece olarak gelecektir. 62, 62, 124 yapar. 180 eksi 124'ten buraya 56 derece kalır. Burası 56 derece ise az önce alfalarda gösterdiğimiz gibi diğer taraftaki şu açımızın da 56 derece geleceğini söyleyebiliriz. Buradaki 56'yı yakaladığımız anda mavi ve pembelere odaklanmak istiyorum. Mavi ve pembe doğrular arasında kalan şu açımız 72 artı 56'dan bize kaç dereceyi vermiş olur? 128 dereceyi vermiş olur. Hop bu tarafa geldiğimizde yine mavi ile pembe arasında kalan ve buradaki 128 ile yöndeş olan x derecelik açımızı görüyoruz. O zaman bizim x'imiz de az önce bulduğumuz 128 dereceye eşit bir açı olarak gelmiştir. Yani x burada 128 derecelik bir açıdır. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir.
32. sorumuzda üst tarafta verilen bilgi bizim için önemli. Düzlem aynaya gelen ışın ile ayna arasındaki açının ölçüsü yansıyan ışınla ayna arasındaki açının ölçüsüne eşittir demişiz. Hemen bunu alt taraftaki görselde bir söyleyelim. Şöyle görselimizi biraz daha büyüttüğümüzü düşünelim. Burada kırmızı ışınımıza ve sarı ışınımıza baktığımızda kırmızı ışın bize 80 derecelik bir açı vermiş. 180 eksi 80 100 yapar. 100 bölü 2'den 80'in bu sol tarafındaki açının da ölçüsü 50 derece. Sağ tarafındaki açının da ölçüsü 50 derece gelecektir. Aynı mantık sarı ışın için de geçerli. 180 eksi 50 130 yapar. 130 bölü 2'den sarının bu tarafındaki açı da 65 derece. Diğer tarafındaki açının ölçüsü de 65 derece olarak gelecektir. Bunları kullanarak zaten sorumuzu çözmeye çalışacağız. Oradaki görseli buraya bir taşıdığımızı düşünelim. Şöyle yansıdığımız yüzeyi çizelim. Hemen kırmızı ışını ben bir oluşturmak istiyorum. Şöyle geldik. Buradan da şu şekilde gidiyoruz. Bu bizim kırmızı ışınımız olarak gelecektir. Bir de sarı ışınımızı oluşturalım. Şuradan alt tarafa doğru şöyle geldik. Buradan da yansıyarak şöyle gideceğimizi biliyoruz. Hangi açımız x? İşte şu aradaki açı x. Bu x'i yakalamaya çalışacağız. Sarı ışın şu arada bize 50 derecelik açı vermişti. Bunu yazıyorum. Hemen şu içini maviye taradığım üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıyı verecektir diyerek buraya da x artı 50 dereceyi yazmak istiyorum. 50 derecenin sağ ve sol taraflarında 65'er derecelik açılar elde etmiştik. O zaman şuradaki açımız 65 derecelik açı olarak gelecektir. Yine kırmızı ışınımız da sağ ve sol tarafında bize 50'şer derecelik açılar vermişti. Yani buranın da kaç derece geleceğini söyleyebiliriz? 50 derece geleceğini söyleyebiliriz. İçini kırmızıya taradığım üçgene bakarsak biz bu üçgenin 3 tane iç açısını biliyoruz. Zaten bir tanesi 65 derece gelmiş, diğeri 50 derece gelmiş. Üçüncüsü de x artı 50 derece olarak gelecektir. Buranın da x artı 50 derece olduğunu söyleyebiliriz. O zaman 65 ve 50'nin toplamına x artı 50 dereceyi de eklediğimizde bizim 180 dereceye bir üçgenin iç açılar toplamına ulaşmamız gerekir. 50, 50 daha 100 yapar, 65 daha 165 yapar. Karşıya gönderdiğimizde x 180 eksi 165'ten 15 derece olarak gelecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. 33. sorumuzda Öklit yardımıyla çözümü yapacağımızı söyleyebiliriz. Ayrılan parçalardan biri yukarıdakilerden hangileri olabilir diye sorulmuş. Zaten şurada 2 birimlik bir uzunluğumuz var. KH arası. Şuradaki KA arasına da biz x birim dediğimizi düşünelim. Bu durumda AH uzunluğumuz ne olarak gelecektir aslında? X artı 2 olarak gelecektir. Biz burada Öklit yapmak istediğimizde şöyle yaparız. Alt tarafta hipotenüs 15 birim olduğu için mesela BH uzunluğuna A birim demiş olsak HC uzunluğu da ne olarak gelecektir? 15 eksi A olarak gelecektir. AH'nin karesi yani x artı 2'nin karesi eşittir A çarpı 15 eksi A demiş oluruz.
Burada x'e ne verebiliriz? Bunu yakalamaya çalışacağız. Mesela x'e 4 verdiğimizi düşünürsek birincide hani 4 verilmiş, bu olur mu? X'e 4 verdiğimizde 4 artı 2 6 yapar. Burası 6'nın karesi gelir. Mesela a'ya 3 verirsek 3 çarpı 15 eksi 3'ten 12 gelir ve bu eşitlik sağlanmış olur. Demek ki şu birinciyi burada kullanabileceğimizi anlamış oluyoruz. Peki her seferinde böyle deneyecek miyiz? Deneyebiliriz ama ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz burada x artı 2'nin karesi ne olabilir? Bence bunun için bir üst sınır bulalım. Nasıl bulacağız? Buradaki a ve 15 eksi a'ya bakalım. Normalde a ve 15 eksi a'nın toplamı bize neyi vermiş oluyor? 15'i veriyor. Şimdi şu bir sayı a, 15 eksi a bir sayı. İki sayının toplamı 15 iken çarpımları en çok kaç olur dediğimizde ikisini birbirine eşit gibi düşünüyorduk. Bu bize maksimum değeri veriyordu. O zaman biz ikisi birbirine eşitse sanki bu a ise bu da a gibi düşünürüz. 2a bize 15'i verir. A'mız da buradan 15 bölü 2 gelmiş olur. Yani biz burada a'yı 15 bölü 2 aldığımızda maksimum çarpıma ulaşmış oluruz. A 15 bölü 2, burada 15 bölü 2 gelir. Bu çarpımda bize 225 bölü 4'ü verecektir. 225 bölü 4 bizi kaça götürmüş olur? 56,25'e götürmüş olur. Demek ki burada x artı 2'nin karesi en fazla kaç olabilirmiş? 56,25 olabilirmiş. Tabi burada bize x'lerimiz hep tam sayı olduğu için tam sayılarımızın karelerini düşünelim. Hangi tam sayının karesi 56,25'e kadar olan bir değeri bize verecektir? Burada benim aklıma en büyük 7'nin karesinden 49 geliyor. Mesela bunun dışında 6'nın karesinden 36 var. Zaten biz az önce onu elde etmiştik. Bu mantıkla düşünürsek tam sayı olarak buradaki x artı 2'nin en fazla kaç olabileceğini söyleyebiliriz? 7 olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki tam sayı olarak, yoksa x artı 2'nin karesi 56,25'e kadar değer alabilir. O zaman burada x'in de alabileceği en büyük tam sayı değeri 7 eksi 2'den 5 gelecektir. Yani şuradaki 5'i de kullanabileceğimizi anlıyoruz. Ama burada 6'ya ulaşamayız. Çünkü 6 gelirse 6 artı 2 8 yapar. 8'in karesi 64 yapar. 56,25'i geçer. A ile 15 eksi a'nın çarpımının maksimum değeri 56,25 olduğu için burada da bizim bu değeri geçmememiz gerekir. 8'in karesi 64 yaptığı için bunu alamayız. Bizi 8'e götüren buradaki 6 değeridir. Çünkü devamında da 2 birim gelecek. 6 artı 2 bize 8'i vermiş olacak. O zaman bunu alamayacağımızı anlamış oluyoruz. Bu durumda 1 ve 2 bize istediğimizi verir. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir. İşlemlerimizi kolay yapabilmek için 34. sorumuzda mavi çubuğun uzunluğunu ben 9M olarak almak istiyorum. Kırmızı çubuğun uzunluğu bunun 2 bölü 3 katıymış. 9M'nin 2 bölü 3'ü bize 6M'yi verir. Kırmızı çubuğumuzun uzunluğu 6M olarak gelecektir. Kırmızı çubuğun uzunluğu yeşil çubuğun uzunluğunun 3 bölü 2 katıymış. Yeşil çubuğun uzunluğunu y gibi düşünürsek y çarpı 3 bölü 2'nin bize 6M'yi vermesi gerekir. Buradan da y'miz 4M olarak gelecektir. Buraya da 4M'yi yazmak istiyorum. Hemen bu uzunlukları alt tarafta kullanacağım. Şekil 1'e baktığımda zaten bu 90'lardan şöyle karşılıklı paralellikler gelir. Ben de yeşile paralel olacak şekilde şuradan mavi bir parça çizmek istiyorum. 90 derecemi buraya yerleştiriyorum. Burada karşılıklı paralellikler karşılıklı uzunlukları birbirine eşit yapar.
Yeşilin uzunluğu 4M idi. O zaman karşısında benim çizdiğim mavinin uzunluğu da 4M gelir. Kırmızının uzunluğu 6M idi. Sol tarafa da o zaman biz onu 6M olarak taşımış oluruz. Mavinin toplam uzunluğu 9M idi. 6M'si alt taraftaysa buraya da 3M kalacaktır. İçini maviye taradığım üçgen 3M, 4M, 5M üçgeni olarak gelir. 5M 25 ise M'miz burada 5 olarak bulunmuştur. Şimdi M'yi 5 olarak bulduk. O zaman 9M'miz 9 kere 5'ten 45 yapar. 6M'miz 30 yapar. 4M'miz de bize 20'yi verecektir. Şekil 2'ye geldiğimizde şu çizgili açılarımızdan ikizkenar bir üçgen elde ettiğimizi görüyoruz. Yeşilin uzunluğu zaten 20 idi. O zaman kırmızının bu taraftaki parçası da 20 gelir. Mavinin toplam uzunluğu 45'ti. 13'ü sağ taraftaysa şu kısma 45 eksi 13'ten 32 kalacaktır. Elde ettiğimiz ikizkenar üçgende ben şuradan şöyle bir dik çekmek istiyorum. 90 derecemi buraya yerleştiriyorum. Bu tabanı iki eş parçaya ayırır. Buraya 16'yı, buraya da 16'yı vermiş olur. O zaman burada çizgili açımı alfa olarak alırsam, şuradaki açımı da beta olarak alırsam, beta'nın karşısı 16 4'ün 4 katıdır. 90'ın karşısı 20 5'in 4 katıdır. O zaman alfanın karşısı 3'ün 4 katından 12 gelecektir. Yani alfa beta 90 üçgeni de bize 3 4 5 üçgenini vermiştir. Kırmızı parçanın toplam uzunluğu 30'du. 20'si buradaysa şu diğer tarafa kaçın kaldığını söyleyebiliriz. 10'un kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Biraz daha şurayı büyüteceğim. Zaten uzunluklarımızı kullandık. Noktalı açımıza alfa dediğimiz için alfanın o 3 4 5 üçgeni içindeki bir açı olmasından faydalanmaya çalışacağım. Hemen bu tarafta şöyle alfanın gördüğü bir dik oluşturmak istiyorum. Alfa varsa işin içinde 3 4 5 üçgeni vardı. 90'ın karşısı 10 gelmişse bu 10 5'in 2 katıdır. O zaman alfanın karşısı da 3'ün 2 katından kaç olarak gelecektir? 6 olarak. Şuradaki açımızın da ne geleceğini söyleyebiliriz? Beta. Beta'nın karşısı da 4'ün 2 katından 8 gelmiş olur. 13'ün 8'i buradaysa şu sağ tarafa 5 kalır. En sağda minik bir dik üçgen elde etmiş olduk. Bu dik üçgenin bir dik kenarı 5, diğeri 6. Hipotenüsü de x gelmiş oluyor. O zaman x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 6'nın karesi deriz. X kare buradan 25 artı 36'dan 61 gelir. Aradığımız x değeri de karekök 61 olarak bulunur. Doğru cevabın E şıkkı gelmesi gerekir. Bize verilen bir kareyi bir doğru parçası ile birbirine eşit iki alana ayırmaya çalışıyoruz. Bir doğru ile birbirine eşit iki alana ayırmaya çalışıyoruz. Karemizi şöyle resmedelim. Eğer bir kareyi bir doğru ile birbirine eş iki alana ayırmak istiyorsak bu doğru bizim karemizin ağırlık merkezinden geçmelidir. Yani ağırlık merkezinden geçen bir doğru karenin alanını iki eş parçaya ayırmış olur. Biz bu şekilde iki eş alan elde etmişsek şurada bir yerde ağırlık merkezimizin yani köşegenlerimizin kesim noktasının olacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda şuradaki parçalar birbirine eşit olarak gelmiş olur. Biz burada aslında bir bakıma birbirine eş iki yamuk elde ettiğimizde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada dikkat edersek A köşesinin olduğu tarafta bir E noktası, C köşesinin olduğu tarafta da bir F noktası var. Yani biz şurayı A köşesi olarak aldığımızda şurada bir E noktasının geleceğini, aynı mantıkta karşı tarafta da C ve F'nin geleceğini söyleyebiliriz. O zaman CF arası burada 4 birimse burada da AE arası alanlar eş olduğu için 4 birim olarak gelecektir.
Bunun devamında şurada 4 birimlik bir uzunluk daha var. Burada B ve D'yi de yerleştirmek istiyoruz. B'yi şu şekilde A'nın sağ tarafına aldığımızı düşünürsek A, B, C buraya da D gelecektir. B'nin sol tarafında şurada Y birimlik bir uzunluğumuzun geldiğini görüyoruz. A'nın da şu sağ tarafında 2 birim olduğu için şuraya da 2 birimi yerleştirebiliriz. O zaman karemizin bir kenarı aslında bize neyi vermiş olur? Y artı 2'yi vermiş olur. D'ye baktığımızda şu alt tarafında 5 birim uzunluk var. Demek ki şuradan bir yerden de 5 gelecek. Bu durumda karemizin bir kenarını aslında hesaplıyoruz. 5 buradan, 4 buradan, 4 de buradan olmak üzere karemizin bir kenarı 13 gelmiştir. Yani şuradaki y artı 2 13 yapar. Y'miz de buradan 11 olarak bulunmuş olacaktır. Bunun dışında C'ye baktığımızda şu tarafta bir 4 birim daha var. Buradan buraya doğru 4 birim gidiyoruz. D'nin bu tarafında da x'in geldiğini görüyoruz. Buraya da şöyle x'e eklersek x ile 4'ün toplamı da yine karemizin bir kenarını bize verecektir. Karenin bir kenarı 13 olduğu için bu x'imizin de kaç olması gerekir? 9 olması gerekir arkadaşlar. Bu durumda x'i ve y'yi bulduk. Bunların çarpımı istenmiş. Biri kaç geldi? 9 geldi. Biri 11 geldi. Çarpımları 9 çarpı 11'den bize 99'u verir. Doğru cevabımızın E şıkkı olması gerekir. Evet, 36. sorumuzun şu üst kısmını dikkatlice bir okumak istiyorum. Şekil 1'de bir doğru üzerinde verilen aralarındaki uzunluk 13 birim olan iki kare birbirine en yakın köşeleri etrafında ok ile belirtilen yönde döndürüldüğünde, köşeler etrafına döndürüldüğümüz için köşelerimiz arasındaki mesafe değişmeyecektir. Yani şekil 2'de buranın yine 13 geldiğini söyleyebiliriz. Şekil 2'deki konumu alarak birer kenarlarının bir kısmı üst üste gelmekte ve bu kenarlar üzerinde üst üste gelmeyen kısımların uzunlukları farkı 11 birim olmaktadır demişiz. Şimdi o çakışan kenarlara baktığımızda üst üste gelmeyen kısımlara bakarsak turuncuda şuradaki kısmı elde ederiz. Ben buraya x dersem mavide de şuradaki kısım gelecektir. Aralarındaki fark 11 ise buraya da ne yazmam gerekir? X artı 11 yazmam gerekir. Aslında buraya x dediğim anda turuncu karemde bir kenarımı da x artı 4 olarak bulmuş olurum. O zaman hemen şurayı da ne olarak alabilirim ben? X artı 4 olarak alabilirim. Şimdi karemizin bir iç açısı 90 derece. O zaman buraya da 90 derece gelir. İçini maviye taradığımız bir dik üçgen elde etmiş oluruz. Hipotenüs 13 olduğu için benim aklıma 5, 12, 13 üçgeni geliyor. Gerçekten buraya x'e 1 verdiğimizde x artı 4 bize 5'i verecektir. X artı 11 de bize 1 artı 11'den 12'yi vermiş olur. Yani buradaki üçgen 5, 12, 13 üçgeni olarak gelir. Şimdi x 1'di. O zaman 1 artı 4'ten turuncunun bir kenarının kaç geldiğini görüyoruz. 5. X 1'di. 1 artı 11 12. 12 artı 4'ten de mavinin bir kenarının 16 geldiğini görmüş oluyoruz. Biz kesikli çizginin uzunluğunu arıyoruz. Onu ben şurada pembeyle göstereceğim. Şuradaki pembeyle gösterdiğim uzunluğu bulmaya çalışacağız. O da bir dik üçgenin hipotenüsü olarak geliyor. Mavi karemizin bir kenarı 16. X artı 1 dediğimiz uzunlukta zaten kaç bulunmuş oldu x artı 1'imiz? Şöyle gösterelim, 12. O zaman içini pembeye taradığım dik üçgende bir dik kenar 12, 3'ün 4 katı. Diğer dik kenar 16, 4'ün 4 katı. Hipotenüs bizim aradığımız uzunlukta 5'in 4 katından 20 olarak gelecektir. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir.
Düzgün beşgende bütün kenar uzunluklarımızın birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Onlara şöyle çift çizgilerimizi yerleştirmiş olalım. Düzgün beşgende aynı zamanda tüm köşegen uzunlukları da birbirine eşit geliyor. Mesela buraya B köşesi, buraya C, buraya D, buraya E köşesi diyelim. Buradaki AC köşegenimizi çizdiğimizde bunun uzunluğu ile örneğin şuradan AD köşegenini çizersek bunun uzunluğu birbirine eşit gelir. BD de, BE de, CE de bunlara eşit gelecektir. Düzgün beşgende bir iç açının 108 derece olduğunu biliyoruz. Burası 108 derece. İkizkenar ABC üçgenimizde 180 eksi 108 bölü 2'den şuradaki açılarımız 36'şer derece gelecektir. Aynı mantıkla burada da aslında biz 108, 36, 36 üçgenini elde ettiğimizi görüyoruz. Yani buradaki iki üçgen birbirine eş üçgenler olarak gelmiş olur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Aynı C köşesini buraya taşıyalım. Dönmüş halinde şuraya C üstü köşesi diyelim. Burası bizim D köşemiz olarak gelecekti. Bunu da buraya yazmış olalım. Ben burada yine AD'yi birleştirmiş olsam şöyle AD'yi birleştirdiğimde 108, 36, 36 üçgenlerimin geleceğini biliyorum. Yani şuradaki açım kaç derece mesela? 36 derece. Üst tarafta da zaten şuradaki açımız kaç dereceydi? 36 dereceydi. Bunun dışında AC'miz AD'ye eşitti ya. Onu da gösterelim şekil 1'de. Hani köşegen uzunlukları birbirine eşitti. Burada da AC'miz AD'ye eşit gelir. AC'miz AC üssüne eşit olduğu için AC üssümüz AD'ye eşit gelmiştir. Bu da bize AC üssü D ikizkenar üçgenini verir. Bu ikizkenar üçgende şuradaki açımızı ben Y açısı olarak alırsam D'nin bulunduğu yerdeki şu açımız da Y açısı olarak gelecektir. Şuradaki açımızın da 36 derece olduğunu biliyoruz. Düzgün beşgende bir iç açı 108 derecedir. Şimdi 108'in 36'sı buradaysa şekil 1'e dönersek şu pembeyle gösterdiğim yerinde 72 derece olması gerekir. D noktasında o 72'nin y'sini buraya yazmışız. O zaman şuradaki o minik dar açımızın da ne geleceğini söyleyebiliriz. 72 derece eksi y geleceğini söyleyebiliriz. Bunu da yazmış olalım. Bunun dışında şekil 1'de yine 36'nın alt tarafında şurada 72 derecemiz var. Yani C'nin bulunduğu yerde 1 72 derecenin de buradan geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bir de burada ACC üssü ikizkenar üçgeni var. ACC üssü ikizkenar üçgeninde C üssü ile C açısı birbirine eşittir. Yani C üssü x artı y geldiği için C'deki şu açımızın da ne olması gerekir? X artı y açısı olması gerekir. Burada bir C üssü C D üçgeni elde ettik. Onu ben çizmek istiyorum. Şöyle C üssü C'yi çizelim. Şuradan CD'yi çizdiğimizi düşünelim. Bir de şurayı birleştirdiğimizi düşünelim arkadaşlar. Şimdi burası bizim D noktamız olarak geldi. Burası bizim C noktamız, burası da C üssü noktamız. C üssündeki açımızın X açısı olduğunu görüyoruz. Buraya X'i yazdık. D'deki açımız da az önce benim gösterdiğim 72 derece eksi Y olarak gelecektir.
C'deki açımıza baktığımızda buradan x artı y, buradan da 72 gelmiş olur. Yani buradaki tüm açımızın kaç derece olduğunu söyleyebiliriz. X artı y artı 72 derece olduğunu söyleyebiliriz. İçini kırmızıya taradığım bu üçgende iç açılar toplamı 180 derece olmalıdır. İç açıları topladığımızda alt tarafa yazacağım. X artı y artı 72 derecemiz var. Bunun üstüne 72 derece eksi y'miz var. Bir de üstten x'imiz geldiğinde bu toplam bize 180'i vermelidir. Burada dikkatli bakarsak y'ler birbirini götürmüş olur. 72, 72, 144 yapar. Karşıya attığımızda 180 eksi 144'ten 36 derece gelir. Buradaki x de buradaki x'in toplamı. Yani 2x bize 36'yı verir. O zaman x'imiz de 36 bölü 2'den 18 derece olarak gelecektir. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir arkadaşlar. 38. sorumuzda şekil 1'de de, şekil 2'de de, şekil 3'te de derinliklerimiz aynı olduğu için doğrudan alanlarımız üzerinden yorum yapacağız. Yani şöyle göstermeye çalışayım. Burada şekil 1'de şu arkaya doğru giden derinlik, şekil 2'de arkaya doğru giden derinlik, şekil 3'te de arkaya doğru giden derinlik. Yani aslında en son ayrıt diyelim. Hep aynı geleceği için biz ona hiç girmeyeceğiz. Doğrudan alanlar üzerinden yorum yapacağız. Mesela şekil 2'deki suyun hacmini hesaplamak için şuradaki üçgenin alanıyla o derinliği çarpacağız. O yükseklik gibi olacak. Şekil 3'te buradaki üçgenin alanıyla aynı derinliği çarpacağız. O yükseklik gibi olacak. Dolayısıyla orada iki taraftaki derinlik birbirine eşit olduğu için sularımızın hacminin eşit olması adına buradaki alanların da eşit olması gerekir diyeceğiz arkadaşlar. Kabın kenar uzunlukları arasındaki oran kaç olabilir diye sorulmuş. Mesela şekil 2'de şuradaki bir uzunluğumuzu A olarak alalım. Şuradaki diğer kenar uzunluğumuzu da B olarak alalım. Bu durumda B'nin 6'sı oradaysa şu üçgenin kenarı olarak buraya ne kalacaktır? B eksi 6 kalacaktır. Tabi dikdörtgen olduğu için burası 90 derece gelir. Şekil 2'deki o üçgenin alanı A çarpı B eksi 6 bölü 2 ile hesaplanır. Şekil 3'e geldiğimizde B'nin tamamını üçgenin bir kenarı olarak aldığımızı görüyoruz. 90 derecemiz var. Buranın tamamı A idi. İkisi oradaysa buraya da A eksi 2 kalır. Buradaki üçgenin alanı da B çarpı A eksi 2 bölü 2 ile hesaplanır. İşte bunlar birbirine eşit gelecek. Buradan A ve B arasındaki oranı yakalamaya çalışacağız. Ya A bölü B'yi bulacağız ya da B bölü A'yı bulacağız arkadaşlar. İkiler birbirini götürsün. A'yı dağıttığımızda A çarpı B eksi 6A gelir. B'yi dağıttığımızda A çarpı B eksi 2B'nin geldiğini görüyoruz. A çarpı B'ler birbirini götürür. Eksiler birbirini al artı yapar. 6A eşittir 2B'yi elde ederiz. 2 ile oranladığımızda B eşittir 3A'nın geldiğini görüyoruz. Üst tarafta B yerine 3A yazarsak A bölü 3A'dan burası 1 bölü 3. B yerine 3A yazarsak 3A bölü A'dan burası 3 gelir. Şıklarda bu ikisinden birini bulacağız. Bize 3 verildiği için doğru cevabımız D şıkkı olarak gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar.
Buradaki kırmızı çizgi ile gösterilen uzunluğumuzun K birim olduğunu düşünelim. Buna eş olan uzunluklarımıza şöyle aynı işareti ben koymak istiyorum. Şunlar da bu kırmızı uzunluğumuza eş olarak gelen uzunluklar olarak belirlenmiş olacaktır arkadaşlar. Bunların her biri K birim gelmiş olur. Bunun dışında şuradaki uzunluğumuzun M birim olduğunu düşünelim. Başka M birim olan yerlere de şöyle tek çizgilerimi yerleştirmek istiyorum. Şunlar da M birim gelmiş olacaktır. Son bir ayrıt uzunluğumuz var. Onun da L birim olduğunu düşünelim. Şurası da bize L birimi versin. L birimi de şöyle gösterelim. Bunların her biri de L birim olarak gelmiş olacaktır. Arkadaşlar biz burada hacim hesaplamak istesek buradaki 3 ayrıtı K'yi, M'yi ve L'yi ne yapmış oluruz? Çarpmış oluruz. İşte bu 3 ayrıtın çarpımı kırmızı uzunluğumuz olan K'nin 100 katı geliyormuş. Yani burası aslında 100 tane K'ye eşitmiş. Bu durumda K'leri sadeleştirirsek M ile L'nin çarpımı 100 olarak gelecektir. Bizden istenen sarı boyalı bölgenin alanıdır. Sarı boyalı bölgeye baktığımızda bir kenar uzunluğu zaten L idi. Diğer kenar uzunluğu da bizim M'mize eşit olarak gelecekti. O zaman buradaki sarı bölgenin alanı M çarpı L olarak gelir. Biz de M çarpı L'yi 100 olarak bulduğumuz için doğru cevabımızın C şıkkı 100 gelmesi gerekir arkadaşlar. Kırmızı şeklimizin bir kare şekli olduğu yukarıda zaten bize söylenmiş. Bu durumda tabandaki alanımızda bir kare olarak ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Burada karemizin bir ayrıtını A birim aldığımızda taban alanımızın A kare geldiğini, aynı mantıkla burada da taban alanının A kare geleceğini söyleyebiliriz. İki şekil arasındaki yükseklik farkı 18 eksi 10 ile bulacağımız 8'dir. Yani buradaki yüksekliği H olarak alırsak buradaki yüksekliğimiz de H artı 8 olarak gelmiş olur. Şimdi birinci de hacim hesaplamak istediğimizde A'nın karesini yükseklik olan H ile çarparız. Bu bize 400 verecekmiş. İkincide ise taban alanı olan A'nın karesini bu sefer H artı 8 ile çarptığımızda neyin geldiğini söyleyebiliriz? 720'nin geldiğini söyleyebiliriz. Bunları taraf tarafa şöyle oranladığımızı düşünürsek A kareler gider. 400'ü 40'a bölsek kaç gelir? 10 gelir. 720'yi de 40'a böldüğümüzde 18 gelecektir. 10 bölü 18 bize 5 bölü 9'u verir. O zaman 5 bölü 9 eşittir H bölü H artı 8'in geldiğini görüyoruz. İçler dışlar yaparsak 9H eşittir 5H artı 40 gelir. 4H eşittir 40'tan H'mizin 10 geldiğini belirlemiş oluruz. Şurada H'yi 10 olarak alırsak A'nın karesi çarpı 10 bize 400'ü vermelidir. O zaman A'nın karesi de 400 bölü 10'dan 40 gelir. A'mız da kök 40'tan 2 kök 5 pardon 2 kök 10 olarak bulunmuş olacaktır. Ne diyor peki? Yüzey alanı kare cismin yüzey alanının iki katı büyüklüğünde olan bir cisim demiş. Yüzey alanımız A kareydi. Bunun iki katı A kareyi 40 bulduğumuz için 40 kere 2'den 80 olarak gelecektir. Aynı tabana 15 birimlik bir iple zemine paralel olacak biçimde asıldığında Oluşan cismin hacmi ne olur demiş. Mesela biz burada 18 birimle astığımızda, yani ip boyu 18 olduğunda şuradaki ipin boyu, yüksekliğimize H demiştik ve H'yi az önce kaç bulduk? 10 bulduk. Eğer biz bu ipin boyunu 15 yaparsak, yani 18'i 15'e düşürüp yüksekliği 3 arttırırsak yüksekliğimizde 10 artı 3'ten 13 gelir. O zaman oluşacak cismin hacmi de taban alanı 80 çarpı yükseklik 13'ten bize 1040'ı verecektir. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir.